Başkarcı'da başlayan yangının bir başka bölgesindeyiz. Yangının ne kadar yaygın bir şekilde, ne kadar geniş bir alanda olduğunu göstermek adına sizlere buradan da sesleniyorum. Arkada gördüğünüz gibi e, bu üçüncü yangının ilerlediği üçüncü bölge ve hala yükselen dumanları görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ha, e, havada bir helikopter yok, gelen bir helikopter yok. Helikopter sayısı yetersiz. Gece görüşü helikopter mutlaka gelmesi lazım. Karadan müdahale ekiplerinin güçlendirilmesi lazım. Bütün e, çevre illerden buraya seferber olup bu yangının söndürülmesi lazım. Denizli yanıyor. Burası e, Karcı, az önce Değirmendere ve şimdi başka bir bölgedeyiz. Ve bu üç bölgenin ortalama kuş bakışı sekiz dokuz kilometrelik bir alandan bahsediyoruz. Ve yangının yaygınlığını göstermek adına da buradan da yetkililere sesleniyorum. E, helikopter sayısı yetersiz. Daha yüksek helik- sayıda helikopter lazım. Bu bölgede bakın havada helikopter yok. bir, iki, üç, beş helikopterle değil, buraya daha güçlü bir müdahale gerekiyor. Gece gündüz devam edecek bir müdahale gerekiyor. beş günden bu yana bir milim geriletilemeyen yangın bilakis giderek yayılıyor. Tavas bölgemize de sıçramış durumda. Ee, yardım çağrılarını yetkilileri göreve davet ediyorum. Görevini yerine getirmeyen yetkililer de istifa dilekçesini versin, çeksin gitsin.